Hepinize merhaba arkadaşlar. Işık'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Blocky Roads'ın ikinci bölümünü oynayacağız arkadaşlar. O zaman hemen playleyelim. Ne diyor vardır falan tracks. Arkadaşlar birinci video e, Blocky Roads'ın birinci videosuna ulaşmak isterseniz şu anda çıkan sağ üstteki linki basarak e, ulaşabilirsiniz. Birinci bölümünü ta, e, izlemenizi tavsiye ederim. Level ikide ikinci bölümde level ikiyi tamamlayacaktık. Acaba nasıl olacak? Hemen başlayalım. Play diyelim arkadaşlar. Loading ekranı falan. Hemen başlayalım şimdi. Aha roket. Ben de ilk defa gördüm şu anda arkadaşlar roketi. Ama mavi roket de daha da hızlı, yok daha da küçük oluyormuş. Kırmızı roket daha hızlı, mavi ya kırmızı roket daha uzun süreli, mavi roket daha az süreli. Hemen birinci kasayı aldık. İçinden benzin çıktı herhalde. Çünkü alttaki benzini biraz fullendi. Aa kırmızı. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Good luck. Abi low fuel. Abi yapma. Heh. Sonunda. Neyse sonunda. Sanırsam bu Blocky Roads'ın ikinci bölümü çok kısa bir video olacak. Çünkü bitirdik yani şu anda. Bitirdik. Abi. Abi hay şomaz mı? Abi olamaz. Abi ya. Şomaz mı ya? Has ya. Anında bitiriyordum ya. Abi yapma ya. Abi minim kalmıştı. Yazık oldu. Niye Yedi canım kaldı arkadaşlar. Yarı can bir mercan, yeni bir mercan, bir mercan. Love yok. Burada bir tane olması gerekiyordu onlar zaten. Ne diyor? Dört tane. Dört tane kalmış. Dört tane canımız kalmış. Arkadaşlar bu arada e, Clash Royale e, videosu çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmına e, mesaj olarak bırakabilirsiniz. Ah, abi, abi aynı yerde canım gitti. Oley, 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 oley. Hemen atlayalım. Oo, yeni araba. Okey, okey, oley, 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 oley. My farm. Hadi. Cigili cigili. Ne diyor? Cheers. O ağaçlar geldi, bitkiler geldi, araba geldi. O dağ arabası. Abi çok iyi ya. Hemen şuraya basalım. İkinci bölümde üçüncü level'a geçiyoruz. Çünkü biz bir harikayız. beş yüz lira istiyor. Ve bizim de beş yüz seksen bir liramız var. O zaman hemen arkadaşlar bu arada mesela yeni map açtınız ama ee, şey yapamıyorsunuz diyelim. Paranız yok o bölümü unlocklamaya. On, o zaman geriye gidip böyle oradaki açılmış sandıkları tekrar üstüne gidersek para geliyor arkadaşlar. Önceki bölümleri oynayarak para kasıp unlock yapabiliriz yeni levelimizi. Ama bize gerek yok şu anlık. O zaman level ışığı unlocklayalım. Ne diyor? beş yüz lira verirsin mi? Verirsin dedik. Play diyelim. Havuzlu mavuzlu, denizli mevizli bir şeyler ya burası da. Güzele benziyor. O dağ arabası severim. O süspansiyonları çok iyi. elli canı var. Şu taşlar da arkadaşlar bir yerden sonra dayanamayıp kırılıyor. Üstünde fazla beklemeyip anında geçmek gerekiyor. Evet be, yes be, güzel be. Tam love fuel yazdı ve biz de alarak tarihe yazdık. Yeni sandık gelecek. Sandık, sandık oley. Gülücük attı. Good.
Hemen vagona çarptık, yine de ilerliyoruz. otuz dokuz canımız var, iyi şu anlık yani. Ama yolun daha yarısına gelmedik. Çıkamadı, zorlandı. Heh, çıktı. Abi heh, bak bu hareket ediyormuş. Üstünde hareketsiz kalırsanız arkadaşlar, daha demin ben yaptım, hafiften geriye gitti, görmüşsünüzdür dikkatli izleyenler. Şu arkadaşlar bronz paralar, aynı bu şekildeki paralar bir lira. Ee, şu gümüşler beşer lira. Altınlar da herhalde, altınları bilmiyorum ama on veya yirmi falan olabilir. Hemen devam edelim bölümümüze. Evet arkadaşlar, hala devam ediyoruz. Daha çıkamadı. Ne daha? Abi yok böyle bir şey. Çok az bir yokuş var. Oraya bile çıkamadı. Lan fail verdi. Oh no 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 no. Orayı geçemedik diye benzinimiz bitemez. Abi benzinimiz bitti. Arkadaşlar. Nananan. Nan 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 nan. Ama iki sandık oley. Kredit, yeni editler gelmiş. Oo, üstümüze kıyafet gelmiş. Ne diyor? Upright the full diyor. He, arkadaşlar bunu e, oyunun bir full versiyonu varmış. Tabii ki de bana yardımcı olarak, yani videolarımı izleyerek e, ve like atarak bu seriyi çekmemi artı fullünü de çekmemi sağlayabilirsiniz. Bunlar sizin elinizde. Yani e, siz ne kadar izlerseniz beni, ben de o kadar e, yani sizden gelecek, ben izlemelerle sonuçta para kazanıyorum. O full versiyonları da paralı olduğu için ondan dolayı e, size bağlıyorum konuyu. Yani ondan dolayı falan filan Inter Milan. My Farm'a gidelim iki dakika be. Ne varmış? Giriş. Oley, garagemiz geldi. Garage. Dresses. Aha. Aha, yeni kız geldi. Aa, ninja geldi. Oo, ben ninja yapacağım. On card up the garage diyor. Ne diyor? Barrel. Okey. Aa. Sadece iki araba var. Üstünü de değiştirebiliyoruz. Üstünü de değiştirebiliyoruz. Arkadaşlar bakalım. Bu ilk diyor, yani alıyoruz. beş yüz liraya alabiliyoruz.
Evet. Ee, bu de alabiliyoruz. Üstünü de değiştirebiliyoruz. Şöyle istediğimizi yapabiliyoruz. Hop hop değiştirebiliyoruz arabayı buradan da üstünü. Ama tekrarladım ben de. Şuradan bir tek kıyafeti. üç, bir, iki, üç, dört, dört tane var. Ha, böyle. Bende bu var ama bu yok. Ama bu da çok güzelmiş ya. Çok güzelmiş arkadaşlar. Bunu alabilirim. Aa, bin liram var. Oley. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Bunu sizin için aldığımı unutmayın. <laughs> Kafayı sıyırdı. Oyunlarla çıldırdık. Çıldırdı yani. Abi neyin rengini değiştiriyor? Neyin kafası? Bu ne lan? Arkadaşım neyin rengi değişiyor? Arkadaşlar ben neyin renginin değiştiğini anlayamadım. Siz bana yorum olarak atarsanız sevinirim yani. Bu içimden konuş. Bu dolgunluk, bu bu parlaklık, öyle bir şeyler işte. Geri diyelim. Ne ki abi bu? Abi bu ne? Kafayı yiyeceğim. Ne oluyor lan? Bak letter diyelim. dört çarpı dört diyor. Ee, eng falan filan sell satabiliyoruz. beş yüz liraya geri satabiliyoruz. Cancel diyelim ama şimdilik. Şuradan sen köpeği sevme de biraz kendini sev. O ninja, o man, ninja man, oh yeah. Ninja'yı güzel giydirelim. Ninjamıza iyi bakalım. Ninja kafası. Ama böyle de ni neyse ninja olsun ya, olmuşken tam ninja olsun. Ee, farmımızı yani köyümüzü şu anda daha yüzde onunu tamamlamışız. Ee, tekrar bir arabaya gidelim. Upgrade diyelim. Edit diyelim. Edit'ten buradan. Hala anlayamış değilim arkadaşlar. Cidden çok gıcık kaptım şu anda. Ha, neresi değişiyor onu anlayamadım yani.
Neresi değişiyor? Adam altın renginde zaten. Altın renginde, üstün renginde. <laughs> Kalpten gidebilirsiniz. Bana iki saniyemi geri verin diyen olabilir. Ben veririm tabii ki de. Onu da diyor geriye. Dur lan, bir daha bilgi alalım. Zoom falan diyor. Buradan ekleyebilirsiniz falan diyor. Bu ne abi işte? Ne diyor bu? Speed mi? Animation glass. Cam olabilir. Bir de animate. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne arkadaş? Geriye dönelim. Neyse arkadaşlar, ben bunu bir araştırayım iyice. Ne olduğunu falan. Nerede olduğunu, nereden olduğunu falan. Aa, şimdi çözdüm herhalde. Yok, o değilmiş. Bu değil. Bunu nasıl değiştiriyoruz? Şöyle yapalım bize. Değiştirme. Ha, dokunduğum yer oluyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar buldum ben. Şöyle dokunduğum yer falan. Böyle blok koyuyorum dokunduğum yere. Evet, bunu da çözdüm. Yorum atmanıza gerek kalmadı. Evet, yorum atmanıza gerek kalmadı arkadaşlar. Ee, güzel bir bölüm oldu. Bunu da ne diyelim? Ya abi selleyeceğim. Sellemesem. Hey man. Selledim mi lan ben bunu? İşte var ya. Paint. Abi bu değildi. Sellemişim ben bunu. Paramdan da anlaşıldığı gibi. Neyse, bir şey olmaz. Yeni. Zaten selleyip yenisini alacaktım. Çünkü bir sürü her tarafına bir şeyler koydum. Onları geri nasıl şey yapıyoruz onu bilmiyordum. O zaman arkadaşlar böylece de bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ee, daha çok buna benzer oyunlar istiyorsanız e, like atmayı unutmayın. Farklı videolarda, farklı bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.